Evet, evde hiç kimse yok. Korku filmi izlemek için tam zamanı. Evet, herkes hazır mı bakalım? Babamlar gelene kadar sağlam bir tane korku filmi seçip izleyelim. Bana bakın, korkmazsınız değil mi çocuklar? Hayır Ayda abi, hiç de korkmam var ya, çok iyi film izleyeyim. Evet, en korkunç hangisiyse onu izleyelim. Evet, ben de onu düşünüyordum ya. Chucky'nin filmi nasıl?
Bence kurt adamlı bir film izleyelim.
Vampirli film de olur. Ya daha korkunçları da vardı ya, birini buyuyoruz ya. Tamam, biraz düşünelim bakalım. Arkadaşlar, sizce hangi filmi izlemeliyiz? Bildiğiniz korkunç film varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şey, aramızda kalsın, biraz tırsıyoruz da. Korkmamamız için herkes videoyu beğenip abone olursa çok ama çok mutlu oluruz. Rüzgar, mısır patlattın mı?
Hayır patlatmadım ama annem kurabiyeler yapmıştı. Evden kurabiye getirdim. Hepsi masada duruyor Arda.
İyi tamam, onunla idare edeceğiz artık. Evet bakalım, hadi film seçme zamanı. Hangi film olabilir ya, hangi film olabilir? Ha? O ses de ne?
Ne sesi Arda?
Sesi duymadınız mı? Hayır, bir şey duymadık. Allah Allah, kulağım çınladı herhalde. Ya Ayda abi, korkutup duyma bizi ya. Ay tarafı korku filmi izleyeceğiz. Tamam canım tamam, korkutmuyorum. Nasılsa evde kimse yok yani, buradan başka nereden ses gelecek? Babamlar da gitti zaten. Evet, şuradan bir film seçelim artık ya. Tamam, siz filmi seçin, ben de bir lavaboya gidip geliyorum. Hadi bakalım. Allah Allah, bir film seçemediler ya. Ne kadar çok uğraştılar arkadaş. Bugün gerçekten çok eğleneceğiz ya. Bizimkileri de korkutsam çok iyi olacak. Ha? O ses de ne? Allah Allah, sesi duydunuz mu? Şu taraftan geliyor. Kim var orada? Kamil, Kamil sen misin yoksa sen mi geldin buraya? Allah Allah, kim var, ne oluyor ya? Ha, anneciğim, fakir dede, fakir dede, fakir dede, sen evde değildin, buraya nasıl geldin fakir dede? Bir şeyler oluyor, ne oluyor? Fakir dede iyi misin, neler oluyor? <laughs> Hayır olamaz. İmdat, elektrikler gidip geliyor, neler oluyor? Hayır, imdat, yardım edin, kimse yok mu? Evet bak, burada Jason'ın filmi falan da var, bu da olabilir. Ha, ne oluyor? O da öyle. Ali, Ali iyi misin? Neler oluyor? Fakir dede yukarıdaydı. Herobrine'e dönüşmüş gibi çok korkunçtu. Lütfen oraya bakalım. <laughs> Çok korkuyorum. Ne diyorsun sen ya? Yürü gidip bakalım şuraya hadi.
Siz bakın, ben buradayım.
Ya Ali, yanlış görmüş olmalısın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani böyle bir şeyin olması imkansız. He. Ama gerçekten buradaydı, gerçekten. Ali, burada hiç kimse yok, görmüyor musun? Bomboş burası. Ay bak, bizi korkutmak için diyorsan söyle bak. Şu anda şaka kaydedecek duyumda değiliz. Ya şaka yapmıyorum, buradaydı diyorum size. Ya Ali, görmüyor musun? Kimse yok burada, kimse yok işte. Senin şakalarınla uğraşamayacağım artık. Hayır, şaka değil arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? <laughs>
Ya of, nerede kaldı bunlar ya? Bir film izleyeceğiz altı üstü. Kesin Ali bunları kandırıyor. Neyse gidip bakayım şunlara bir. Bakalım ne görmüşler. Yine o Ali sersemi ne planlıyor. Kesin bizimkileri korkutmak için bir şeyler düşünüyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Aha, o ne lan? O ses de ne? Kim var orada? Hu hu. Alo, kim var orada? Ha, sesi duydunuz mu? Rüzgar oğlum. Ha, bu babamın sesi. Baba! Baba neredesin baba? Rüzgar, sesime gel oğlum. Babacım geliyorum, iyi misin? Baba neredesin? Sesin yankı yapıyor, nerede olduğunu anlayamıyorum. Beni kurtarman gerekiyor Rüzgar. Geliyorum, geliyorum, nereye kayboldun, geliyorum.
Beni biraz daha kızdırırsanız bu gece film falan izlemeyeceğiz, haberiniz olsun ya. Allah Allah, bu nedir arkadaş, alt tarafı bir film izleyeceğiz ya. Neyse seçelim artık şu filmi de kurtulalım. Ha, Rüzgar nerede? Rüzgar! Rüzgar nereye kayboldun? Bak şimdi nereye gitti bu böyle ya, inanamıyorum. Allah Allah Rüzgar, ha, kapı da açık olamaz. Ben şuna en iyisi bir baksam iyi olacak. Markete gitti herhalde. Ben gidiyorum çocuklar. Olamaz, Rüzgar abi de kayıp. Ters bir şeyler oluyor, söylüyorum sana. Ya ayı bir sakin ol ya. Hayya hayya. Ay tarafı bir markete gitti. Birazdan geliyorlar.
Olamaz. Ses benim dükkanımdan geliyor. Ne yapacağım şimdi? İçeriye girsem mi? Of, etrafta kimse de yok. Rüzgar yardım et oğlum. Tamam babacığım geliyorum, merak etme. Gece gece benim dükkanda ne işin var baba ya? Allah Allah, girelim şöyle. Ha, kimse yok, tamamdır. Bir dakika, bu da ne? Ulan gece gece burada kebabı kim yaptı? Yoksa hırsızlar falan mı girdi buraya? Neyse şimdilik boş vereyim onu. Baba, baba neredesin baba? Arka tarafta mısın? Nereye kayboldun? Ha? Babacığım. Yardım et Rüzgar, yardım et. Baba neyine yardım edeyim? Buradasın ve iyisin. He, olamazsın, ne oluyor, ne oluyor? Hayır, elektrikler mi gidiyor? <laughs> Olamaz, ne oluyor ya? Baba ne yapacağız, nasıl çıkacağız buradan? He, ne oluyor Chucky?
Filmimi izledin mi sersem? <laughs> Benden kurtulamayacaksınız.
Hayır olamaz, imdat, yardım edin. <laughs> Chucky.
Rüzgar, Rüzgar nereye kayboldun ya? Bak markete falan gittiysen her şey var evde, gitmene gerek yoktu. Nerede bu çocuk ya? Nereye kayboldu yine? Of, etrafta da kimse yok, her yer çok sessiz. Ya polise falan mı haber versem acaba arkadaşlar, neler oluyor ya? Ha Rüzgar, Rüzgar nereye gidiyorsun? Ulan benim dükkana girdi bu. Benim dükkanım kilitli değil miydi ya? Nasıl girdi bu içeri? Burada ne oluyor? Alo, kimse var mı orada? Rüzgar! Of Rüzgar, yine ne oluyor? Bana da hiçbir şey söylemiyorsun ya. Rüzgar! Rüzgar neredesin? Bir dakika. Olamaz. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Dükkan boşaltılmış. Dükkanda hiçbir şey kalmamış. Neler oluyor? Tabii ya, kapı da kilitli değildi.
Kesin hırsız girdi. Peki ya Rüzgar? Rüzgar niye buraya girdi? Neler oluyor? Rüzgar!
Arda, Arda çok kötü Arda. Chucky, babam, önce babam sonra Chucky. Arda çok kötü.
Ya Rüzgar sen ne anlatıyorsun ya? Ne çekisi ne babama, zengin amcaya bir şey mi oldu?
Arda çok korkuyorum.
Ya Rüzgar kendine gel, neyden korkuyorsun? Buraya nasıl girdin? Zaten dükkana hırsız girmiş. Sen tutmuşsun Chucky diyorsun, tamam izlemiyoruz film falan da ya. Allah anneciğim!
<laughs> Hazır mısınız sersemler?
Hayır bana bir şeyler oluyor. Ya üzülme ya üzülme, birazdan gelirler diyorum, ne merak ettin? Bilmiyorum Hasan, durumlar çok değişik. Yukarıda gördüğümü görseydin sen de anlardın. Ya sen hala oyda mısın ya? Bize şaka yaptığını biliyorum oyum, artık gizlemene gerek yok. Ulan şaka falan yapmadım diyorum sana, yapmadım. Tabii canım tabii. Neyse ben şu kurabiyeleri mikrodalgaya atayım da sıcak sıcak biraz yiyeyim, ondan sonra her şeyi unutuyoruz yani. Of tamam Hasan tamam. Hay hay ya şuna bakar mısınız ya? Neymiş efendim, fakir amcayı görmüş. Gözleri bembeyazmış, Herobrine'e benziyormuş. Yok daha neler yani. Hay hay neyse şu kurabiye ayayım da mikrodalgaya koyayım, öyle değil mi abi ablalar? Evet bakayım. He, bu ne ya anneciğim? Hasan ne oluyor? Korkutma beni. Nereye bakıyorsun? Neler oluyor Hasan, neler oluyor? Oyda. Ne orada ya? Ne oluyor Hasan, ne oluyor? Hayır. Anneciğim gözüm kararıyor. Bana bir şeyler oluyor. Arda, Arda, Ali uyanın artık, hadi uyanın, size diyorum uyanın. Hı? Olamaz. Neredeyim ben? Ne oluyor? Ha! Ne oluyor? Ha, babacığım. Hayır olamaz. Herkes iyi mi? Neler oluyor? Arda sakin ol oğlum, her şeyi açıklayacağız. Buraya nasıl geldim? Hepiniz iyi misiniz? Neler oluyor? <laughs> Korkuyorum. Korkmakta haklısın çünkü ufak bir şaka yapalım dedik. Ne şaka mı? Nasıl yani? Dün gece olanların hepsi. Evet Haydi abi, hepsi bir şakaymış. Fakir amcalar evden gider gibi yapıp bize şaka yapmışlar. Ama Chucky. O sadece bir kostümdü. Hüsamettin'e giydirmiştik o kostümü.
Evet, elektrikleri de şalterleri açıp kapatıp yapıyorduk.
Peki ya benim dükkanımdaki malzemeler? Hepsini depoya kaldırdık. O zaman Ali'nin gördüğü beyaz gözlü fakir. O da bir kostümdü. Yani gerçek değildi. Kukla gibi bir şeydi.
Anladım anladım. Çok güzel bir şakaymış. Ulan böyle şaka mı olur? Kafayı yiyordum. Kalp krizi geçiriyordum. Kerem komiser şikayetçiyim bunlardan. Tamamdır Arda. Hemen işlemleri başlatıyorum. Böyle şaka mı olurmuş ya? <laughs> Olamaz. Evet arkadaşlar galiba şakayı biraz abarttık. Arda da tabii biraz kafayı üşüttü ama biraz eğlenelim dedik ya, Allah Allah. Neyse bakalım. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir Minecraft Fatih ailesi. Sakın bunlardan korkmayın çünkü hepsi bir şakaydı. Videoyu sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve herkes izlediği korkunç filmi yorumlara yazsın. Bakalım kimler ne izlemiş. Hatta söylemişken ben de bir televizyona bakayım neler varmış ya. Belki korku filmi vardır, hep beraber şimdi izleriz. Neyse Ali de birazdan uyanır, her şeyi anlatırsınız ona, tamam mı? Neyse ben şu televizyona gidip bakayım neler varmış. Evet bakalım arkadaşlar. Anneciğim!